Merhaba arkadaşlar, olasılıkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsınız değil mi Osman Hocam siz de?
Hazırım hocam.
E hadi bakalım. Şimdi e, A olayının gerçekleşmeme olasılığı P üstü A şeklinde gösteriliyormuş. Bir olayın gerçekleşmesiyle gerçekleşmeme olasılığının toplamı da her zaman nedir? Evrensel olasılık, yani birdi.
Bir.
Bir de neydi? Her zaman kesin olaydı.
Doğru.
Mesela örnek birden devam edelim. Berkay'ın kullandığı serbest atışı basket atma olasılığı, atıyorum basket atma olasılığı x olsun. Basket atmama olasılığının üç katıymış. Ha, o zaman şöyle diyelim. Basket atma üç x ise atmama da x olsun. Yani atmaya üç x diyoruz.
Evet.
Atmamaya ne diyoruz? X diyoruz.
X.
Toplamı da her zaman neydi? Bizim olasılığımızdı, değil mi?
Bir.
Her zaman öyleydi. Ben şunu şöyle belirteyim yine de.
Hı hı.
Bu atma olasılığı, yani attığı sayı üç x kadar sayı atmış. Bu da atamadığı. Bu atma, bu da at, atamadığı diyelim. Aynen böyle diyelim. Fazla fark etmiyor. Bu attı olsun, bu da atamadığı olsun. Böyle yazalım. Toplamda ne kadar? dört x. Tüm durum her zaman aşağı. İstenilen durumda nedir? Üste yazılır. Yapılan atışın basket olmama. Olmama dediği hangisi? X'ti. Yerine yazınca cevap ne geldi? bir bölü dört gelmiş oldu. Bu kadar basit bir olay. İkinci örneğimize geçelim. Şekildeki kutulara dört tane A ve bir tane B rastgele yazıldığında yatayda, yatayda ve düşeyde ABA kelimesinin okunmama olasılığı. Ha, okumayacağız. Yani okumamak için ne yapmam lazım? Ya B burada, şurada ve şurada ve şurada. Yani şu dört yerde olursa ben okuyamam ama tam ortada okursa sağdan ve soldan yatay ve düşeyde ABA kelimesini ne yapabilirim?
Okuyabiliriz o zaman.
Okuyabilirim.
Evet.
O zaman ben şöyle yapıyorum. Toplamda beş tane seçeneğim var. Toplamda beş tane yer var. İstenilen normalde e, tam ortasıydı ama bize ne diyor? Okunmayacak. Okunmasını istemiyorum. bir, iki, üç, dört tane yere yazarsan sen bu kelimeyi ne yapabilirsin? Okuyamazsın. Olay bu kadar basit. Şekilli mekilli şa böyle şaşalı bir soru gibi duruyor ama olay gerçekten de çok basit bir şekilde hallettik. Evet, örnek üçe geldik. A, B'nin bir alt kümesi. B de tabi evrenselin bir alt kümesi olacak. Yani her ikisi de A'nın alt kümesi olmuş oluyor. Evrenselin alt kümesi olmuş oluyor. P A üstü beş bölü sekizmiş. He, o zaman P A ne olur? Olup olmaması toplamı birdi. beş bölü sekize ben üç bölü sekiz eklersem bir olur. Yani P A üstü olmama olasılığı beş bölü sekiz ise P A o da ne olur? üç bölü sekiz olur. P B de üç bölü sekiz olur. Birbirlerine eşitmiş. Kesişimleri de bir bölü sekiz olacak. Çünkü üç ile çarpınca üç bölü sekiz gelsin. P A birleşim B'nin kuralı neydi? P A birleşim B'nin kuralı şuydu. Yanlış hatırlamıyorsak. P A artı P B Eksi P A kesişim P B.
Eksi.
Çünkü kesişimleri de var. Değil mi?
Evet.
Kesişimleri de olan bir soru tarzı bu da. P A ne hocam? üç bölü sekiz. P B o da üç bölü sekiz.
üç bölü sekiz.
Eksi kesişimde de bir bölü sekiz. Yani altı bölü sekizden bir bölü sekiz çıkarırsam cevabımız neymiş? beş bölü sekiz. Olay bu kadar basit. Herhalde bir sıkıntı yok diye zannediyorum. Devam edelim. Dördüncü örnekte diyor ki aşağıdaki şekilde dört noktadan yani A, B, C, D noktalarından seçilen noktanın koordinatları toplamı çift veya asal sayı. Ha. Mesela biz çiftlere şöyle diyelim. P Ç diyelim mesela. Ee, P Ç'yi bulalım. Sonra da P Ç'yi bulduktan sonra P A diyelim asal.
Asıl
Ç çift olsun, A asal olsun. Bunları bulmamız lazım. Peki bunları tabi bulduktan sonra şu kuralımız ne? Ç birleşim A. Bu da ne oluyor hocam? P Ç
artı P A
P A o da eksi kesişimleri.
kesişimleri.
Bunları da çıkardığımızda sonuca ne yapmış olacağız? Ulaşmış olacağız. Kesişimleri çıkarmak zorundayız tabii. Peki bakalım. Önce koordinatları bulalım. A'nın, A'da ne var? bir ve iki var. B'de ne var? üç ve yedi var. C'de altı, iki, D'de de sekize yedi diye koordinatları yazdık.
altı iki yedi var.
Toplamları bunun ne? üç, bunun on, bunun da sekiz. Koordinatları toplamı bunun da ne? on beş.
on beş.
E dikkat edin hocam. E, bize ne diyor? Çiftleri. Çiftler derken hangisini? B ve C istemiş. Toplamda, toplamda dört tane durum var. Toplamda dört tane durum var. İstenilen çiftler yani iki tanesi. Ha, P Ç'yi biliyoruz artık bir bölü ikiymiş.
Evet.
Bunu hallettik. P A ne? Yani asallar. Bir tane var asal. dört taneden bir tane asal var.
Bir tane.
O zaman yerlerine yazalım.
Hı hı.
Yerlerine yazalım. P Ç ne? P Ç ne? bir bölü iki. Artı P A ne? bir bölü dört.
bir bölü
Eksi bir de kesişimleri var. Yani hem çift olacak hem de asal. Hem çift hem asal sayı var mı burada? Yok.
yok.
iki var zaten. iki de burada olmadığı için almıyoruz. Burayı sıfır aldık. O zaman cevabımız üç bölü dört olmuş oldu. Olay bu kadar basit. Bu örneklerimize geçelim. Buyurun hocam. Bakalım güzel bir soruyla daha karşınızdayız. Beşinci örnekteyiz. Kümeleri veriliyor. A'dan B'ye tanımlı herhangi bir f fonksiyonun birebir veya sabit fonksiyon. Bir kez fonksiyonları iyi bilmek lazım. Mesela sadece burada olasılık değil.
Evet hocam.
Fonksiyonları da bilmek lazım. Peki fonksiyon nasıl bulunuyor? Hemen şöyle bir çiziyorum. Bakın bu A kümesi. Bu da neymiş? B kümesiymiş. A kümesinin elemanları ne? bir, iki, üç ve dört. B'de de A, B, C ve D var.
B.
Burada bir sıkıntı var mı? Yok.
Yok.
A'dan B fonksiyon sayısı nasıl bulunuyordu? Fonksiyon sayısı. Hemen yazalım şöyle.
B üzeri A.
Fonksiyon sayısı. Aynen öyle. B üzeri A'ydı. Yani A'nın elemanları B'nin üzerine gelecek.
Hı hı.
Yani dört üzeri dörtten tam iki yüz elli altı tane fonksiyon var. iki yüz elli altı tane fonksiyon varmış. Peki birebir fonksiyon sayısı nasıl bulunuyordu? Birebir fonksiyon.
sayısı da şu şekilde bulunuyordu. Onu da hazır böyle elimiz yapışmışken değil mi? Onu da halledelim arada.
Evet.
O da şöyle oluyor. Mesela birin gitme ihtimali dört tane var.
Doğru.
dört. bir artık örneğin A'ya gitti.
Evet.
Artık iki için üç seçeneğim var.
üç seçenek.
Bu şekilde azalacak. Yani yirmi dört tane birebir fonksiyon sayısı var.
Hı hı. İşte direkt dört faktöriyel diyebiliriz zaten.
Mükemmel. Aynen öyle. Sabit fonksiyon sayısı da nasıl oluyordu? Sabit fonksiyon sayısı. Onu da hemen şöyle halledelim.
Direkt eleman sayısı.
Hocam burada ya hepsi A'ya gidecek, ya hepsi B'ye gidecek, ya da hepsi C ya da D.
Hı hı.
Hani Osman dediği gibi de ne diyor? İşte B'nin elemanları olacak. B'nin elemanları kaç tane? dört tane.
dört tane.
Hocam tüm durum belli. iki yüz elli altı. İstenilenler yirmi dört ve dört. Veya demiş, veya demiş. Yani birleşimler, toplama. Bunların kesişimleri olmaz çünkü. Çünkü bir çocuğun iki annesi olmaz.
Evet. Hı hı.
O olay fonksiyonlardan bilen bilir zaten.
Olmaz.
Peki bakalım. P bire bir, bire bir olma olasılığı ne? bire bir. yirmi dört bölü iki yüz elli altı artı sabit, sabit kaç? dört bölü iki yüz elli altı.
dört ve yüz elli
Toplayınca yirmi sekiz bölü iki yüz elli altı geliyor. dörde böldüm yedi, dörde böldüm altmış dört.
üç, dört.
yedi bölü altmış dört olasılıkla bu şekilde işlemlerimizi yapabiliyormuşuz. Evet, geldik başka bir örneğimize. Bir zar. Hmm, zar olayına geldik. Bir zarın altı tane yüzü var. İki defa atılıyor. Zarın üst yüzeyi, yüzeyine ilk atışta dört gelmesini istiyoruz. İlk atışta dört gelme olasılığı gelmesi nedir? İlk atışta dört gelmesi. Hocam toplamda zarda altı tane durum var. Ben dördün gelmesini istiyorum. İlk atışta dört geldi. bir bölü altı olasılıkla dört gelir. İkinci atışta bir veya altı. Önce burayı kendi içerisinde yapalım. bir gelmesi bir bölü altı, altı gelmesi de bir bölü altı. Veya dediği için topluyorum. Bu da ne geldi? iki bölü altı. Buraya kadar var mısın? O da zaten sadeleştirirseniz bir bölü üç gelmiş olur.
Bir üç.
Bakın arada V var. V neydi? Hatırlayın ilk videomuzda e, V çarpmaydı.
Çarpma.
Yani bir bölü üç ile bir bölü altıyı çarpmamızı istemiş. Zarın ilk atışta dört, ikinci atışta bir veya altı gelmesi. Çarptığımızda bir bölü on sekiz olasılıkla bu işlemler gerçekleşiyormuş. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim değil mi hocam?
Geçelim.
dört evli çift arasından rastgele üç kişi seçilecektir. Ha, dört evli çift derken aslında kaç kişiden? sekiz kişiden bahsediyor değil mi? sekiz kişi var. Bunlar da kendi aralarında evliymiş. üç kişi seçecek. Ha, tüm durum belli. Hemen yazıyorum. Tüm durum. sekiz kişiden üç kişiyi seçiyorum. Seçme işlemi neydi? Kombinasyon. sekizin üçlüsü neydi? elli altı. sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç faktöriyelden. Onu da zaten bir önceki videolarda da bahsetmiştik. Seçilen üç kişi içinde bir evli çift olmasını istiyoruz. Ha, üç kişi seçeceğim ama evli çift. Bu da çok önemli hocam. Ayrı ayrı seçemezsiniz. Direkt yani seçtiğinizin evli çift olduğunu bilmek zorundasınız. Peki bunun için ne yapacağız? Tamam hadi bilmek zorundayız ama nasıl yapacağız? Şimdi durum elli altı. sekizin üçlüsü, onu yazalım aşağı. İstenen şu.
dört tane evli çift var karşımda. Diyorum ki evli çiftler kendi aranızda ayrılın. Evli çiftleri dörtlü uzaktan dört diye görüyorum artık. Hepsi yan yanalar. dört tane evli çiftten bir tane evli çift seçtim. Aslında iki kişi seçtim.
Evet.
üç kişi seçecektik. Geriye bir kişi kaldı.
Evet.
Evli çiftimi seçtim. E şimdi iki kişi seçtiğime göre bak bir kişi seçeceksem artık evli olarak görmüyorum. altı kişi kaldı. sekiz kişiden iki kişi seçtim.
Hı hı.
Geri altı kişi kaldı. altı kişiden de bir kişi seçerek toplamda üç oldu. Bakın burası bir gibi gözüküyor ama burası evli çift olduğu için iki oluyor. yirmi dört bölü elli altı oldu. sekize böldüğümüzde yukarısı üç, aşağısı yedi oldu. Cevabımız neymiş? üç bölü yedi oluyormuş.
yedi.
Bence anlaşıldı. Evet, geldik başka bir soru tarzına.
Anlaşıldı hocam.
Yalnız bir açıklamamız var. Ne demiş? Bir gruptan seçilen birden fazla nesnenin seçilen herhangi bir nesne tekrar gruba dahil edilmeden ve seçilen nesnenin sırası önemsenmeden. Yani ne sıra önemli ya da torbanın içerisine at atma, bunlar hiç önemli değilmiş. Ard arda seçilmesi ile aynı anda seçilmesinin sonuçları aynı. Hocam ben bir tane soru gördüm. Ard arda diyor. Birinde diyor ki aynı anda diyor. Ne yapacağım? İkisi de aynı sonuçmuş. Herhangi bir kısıtlama gelmemiş sonuçta. Peki bakalım sorumuza. Bir torbada hemen şöyle bir torbamızı çizelim. beş tane mavi var. Hmm, beş tane mavi. sekiz tane de yeşil varmış.
Yeşil.
beş tane mavi, sekiz tane de yeşilimiz varmış. Bu torbadan geri konulmamak üzere ha, aldığını bir daha içerisine koymayacaksın.
Koymayacağız.
Çünkü aldığını bir daha koyma diyor. Aldım, bitti gitti. Alınan iki bilyenin farklı renkte olmasını istiyoruz. Peki hocam farklı renkte derken neyi kastediyor? Hocam olay şu basit. Ya mavi yeşil gelebilir ya da yeşil mavi. Çünkü ilk seçtiğinde kesinlikle mavi gelecek diye bir kaydı var mı? Yok.
Yok.
Ya mavi yeşildir ya da yeşil mavidir. Peki yapalım. Yalnız aldığımızı bir daha torbaya koymuyoruz.
Koymuyoruz.
beş tane maviden toplam on üç tanesinin içerisinden beş tane mavi seçtim. Artık on iki tane oldu. Çünkü bir mavi geldi. Geri kalan on iki taneden de sekiz tane de yeşil seçtim. Artı veya on üç taneden sekiz tane yeşil seçtim. Geri on iki tane kaldı. on iki taneden beş tane de mavi seçmiş oldum. Olay bu kadar basit. Şunu şöyle düzenlersek ikisinden de sekiz bölü on iki var. sekiz bölü on iki parantezinde on bölü on üç şeklinde ben bunu ne yapabilirim? Yazabilirim değil mi hocam? sekiz bölü on iki buradan, sekiz bölü on ikiyi buradan aldım.
Hı hı.
beş bölü on üçleri toplayınca da bu şekilde geldi. İşlem hatası yok tabi. Bundan sonra şunları sadeleştirirsek, şunları sadeleştirirsek ne geliyor? İşte dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. Cevabımız ne geldi? yirmi bölü otuz dokuz gelmiş oldu.
yirmi bölü otuz dokuz.
Örnek dokuza geldik. Bir torbada dört tane kırmızı. He, hemen torbamızı çizelim. Torbamızı çizelim. Ağzına bağlayak da çık. dört tane kırmızı. Aldım dört tane kırmızı. üç tane de mavi. Tamam, üç tane mavi.
Bu torbadan çekilen bir bilye torbaya geri, ha bu sefer geri koy diyor. Bakın geri koymak ve koymamak demiş ya, aynı olay. Hiç önemli değilmiş zaten. Ard arda demiş, ha aynı anda ha ard arda fark etmiyor. İki kez birer bilye alınıyor. Ha, iki tane birer bilye alacağız. Alınan iki bilyenin en az birinin mavi olmasını istiyoruz. He, mesela mavi kırmızı olabilir. Ya da kırmızı mavi olabilir. Ya da ikisi de mavi. En az bir demek iki tane de olabilir. Ama kırmızı kırmızı olamaz.
Olamaz.
Çünkü en az bir tane mavi istiyoruz. Peki bakalım. Mavi çekiyorum şimdi hocam. Ee, ama tabii geri koyacağız. Yani torbada her zaman yedi bilye olacak.
Evet.
Aldın, geri at. Tekrar at içerisinde. Mavi üç bölü yedi. Kırmızı dört bölü yedi. Bakın hep yedi. Aynı olay. Kırmızı dört bölü yedi. Mavi üç bölü yedi. Artı mavi üç bölü yedi. Yine mavi üç bölü yedi. yedi taneden üç tanesi mavi çünkü. E bunun işlemlerini düzgünce yaparsak on iki, on iki, yirmi dört. yirmi dört dokuz da otuz üç bölü aşağısı zaten kırk dokuz olmuş oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok hocam.
Çok iyi. Bunu geçelim. Evet, bu da bizim memleketten, Iğdır yöresinden bir soru. Hocam her bir tane ahırın üç tane kapısı var. O e, düşünülerek yazılmış bir soru. İşte kuzular ahıra giriş yapacak. Diyor ki herhangi bir kuzunun herhangi bir kapıyı tercih etme olasılığı eşit olduğuna göre. He, bu güzel. E, herhangi bir şey düşünmemize gerek yok. Nasıl olsa eşitmiş. Kafam oradan rahat. yüz birinci kuzunun, yani yüz birinci kuzu bu oluyor. Diğerleri geçmiş. otuz iki tanesi mavi kapıdan, elli beş tanesi ikinci kırmızı kapıdan, on üç tanesi de yeşil kapıdan, üçüncü kapıdan giriş yapmış. Yani bizim yüz birinci kuzumuz bu. Siyah kara bir kuzu bekliyor. Muhtemelen Beşiktaş. İkinci kapıyı tercih etme. Senin deneysel olasılığı. Ha dene, deneme o yani. Burada bir deneme söz konusu. Bunlar çok önemli çünkü öğrenciler deneyselle teorik olasılığı çok karıştırıyor. Bakın hocam deneysel olasılığı neymiş? Deneysel olasılığını önce hesaplıyorum. Deneysel olanını söylüyorum. Hocam toplamda elli beş tane giriş yapılmış buradan. Ee, kaç tane kuzu girmiş? yüz tanesi girmiş.
yüz tane.
Bunlar giriş yapmış. Yani bu olasılıkla aynı bu deneysel olasılıkla yüz birinci kuzu içeri giriş yapacak. Yani deneysel olasılığımız on bir bölü yirmiymiş. Teoriyi de bulalım. Teorik olasılığımız da neymiş? Teorik de şu. Kuzunun kapıyı seçmesi. Teori de budur. Teoride üç tane kapı var ve bir tane kapıyı seçmesini istiyoruz. Teorisi de bu. Bizden ne istemiş? Bunları oranla demiş.
Oranları.
on bir bölü yirmi deneysel yukarıda, teorik aşağıda. Cevap otuz üç bölü yirmi olacak. Bu şekilde bir soru. İstediğiniz kadar soruyu renklendirin ama sorunun mantığı bu kadar basit olmuş oluyor. Burada var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Yok. Peki devam edelim. Örnek on bire geldik. Bir tiyatro salonunda, hmm, güzel bir soru. Beşer koltuk on sıra bulunuyor. Yani birinci, şöyle yazalım. Birinci sırada beş tane var. İkinci sırada beş tane. Nokta nokta ta ki şöyle gidiyor. Toplamda kaç tane var? on tane var. Bu şekilde on sıra bulunuyor.
on tane.
Bu şekilde on tane sıra var. Sıra sıra gittik. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra diye gidiyor bu yani. Bu şekilde. Koltuklar numaralıdır. Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye şekilde numaralanmış. Birbirinden habersiz bilet alan Erkan ile Adem'in arasında bir kişinin bulunma olasılığı kaçtır? Tüm koltuklar dolu, bu da güzel. Boşta bir koltuk yok.
Evet.
Kimse artık oradan bir itiraz edemez. Kafamız da o yönden rahat. E o zaman tamam. Peki ben şöyle yapıyorum. Bir tane sırayı ayarlarsam, onunla da çarparsam tüm on sırayı da ayarlamış olur muyum? Olurum.
Evet.
Ama burada tüm durum çok önemli. En çok zorlandığınız yer belki burası olacak. Bakın tüm durum nasıl hesaplanır? Şu şekilde. Tüm durum şöyle hesaplanır hocam. Toplamda on çarpı beşten elli altı, şey elli tane sıra var. Değil mi? elli tane numara var yani.
Evet.
elli çarpı kırk dokuz şeklinde sıralama olur. Her zaman öyledir. Mesela üç tane koltuk vardır. iki kişi üç koltuğa kaç farklı şekilde sıralanabilir? üç çarpı iki altı farklı şekilde sıralanabilir.
Yani her zaman bir eksiği.
Her zaman bir eksiyle çarpıyoruz. Aynen öyle.
Tamam.
Tüm durum bu. İstenilen, istenilen hemen onu da yapalım. İstenilen de şu. İstenilen durum. Güzel soru bence. Tam bir ÖSYM'lik soru bence. İstenilen durum da şu. Hocam şimdi bakın burada mesela Erkan şuraya geldi. Adem de buraya gelsin. Çünkü aralarında bir kişi olacak.
Evet.
Erkan'la Adem tabii böyle de olabilir. Kendi aralarında yer değiştirme olabilir mi?
Hı hı.
Olabilir. İki faktöre yazdım. Erkan'la Adem'i yer, yerleştikten sonra kendi aralarında yer değiştirmesi de söz konusu. Geriye üç tane boşluk kaldı. O üç üç kişi gelip buraya oturacak sonuçta.
Evet.
O üç kişiden bir kişiyi ben ne yapıyorum? Araya aldım. Buraya geldi, buraya yerleşti. Peki bu durum kaç farklı kaç şekilde olacak? Tam on şekilde bu gerçekleşecek. on farklı şekilde bunu kendi aralarında ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz. İstenilen durum ne geldi burada? İşte çarpınca otuz altmış mı geliyor? altmış bölü elli çarpı kırk dokuz olacak. O da altı bölü ona böldüm. iki yüz kırk beş olmuş olacak. altı bölü iki yüz kırk beş olasılıkla bu gerçekleştirir.
Yani bu durum sadece bu sıra için değil mi?
Aynen.
Böyle tam on tane sıra ediyor yani.
Evet, on tane. Bir tane sıra ayarladıktan sonra biz onu on ile çarpımı.
Hmm. Bunun için onunla çarptık.
Aynen, on ile çarpmamızın sebebi de oldu.
Tamam hocam.
Tamam. Geçiyorum artık. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, güzel bir soru daha var. Burada bir karınca olayı var. Ee, biraz parlıyor zannedersem. Göremiyorsanız da şöyle çizebilirim. Herhalde göz-, gözüküyor gibi. Gibi gibi.
Biraz
Birazcık parlıyormuş. Şöyle biraz şey yapayım. Parlak insanlar olduğumuz için hocam. Ondan da olabilir yani. Herhalde şimdi net gözüküyor. Sadece, sadece üst taraf biraz şey. Orayı da çizdim mi aşağısı net gözüküyor. Bu da güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. A noktasında bulunan bir karınca B noktasındaki elmaya C'ye uğramak koşuluyla en kısa yoldan gitme olasılığı nedir? Yani ben tüm durumu bulacağım. Ee, istenilen durumda neymiş? C'ye uğramasını istiyoruz. Olay bu yani. Bunu da zaten beraber halledeceğiz. Evet, güzel bir soru. Bakalım karıncamız elma. Karınca elma yiyordu değil mi? Niye yemesin ki? Burada da yine aynı şekilde ben yiyordur tabii ama niye yemesin?
ona doğru gidiyorsa iyi.
Karınca bu yani.
Aç hayvan.
Evet, böyle bir hikayesi vardı değil mi hocam? Evet, şöyle ben hızlı hızlı şöyle çizdim. Sizde çok net gözüküyor da demek ki sizde işte parlar marlar ne olur ne olmaz diye şöyle çizdik. Evet hocam, bakalım şimdi olay nasıl gerçekleşiyor. Önce şöyle yapalım. Tüm durumu hesaplayalım. İstenilen durumu da burada hesaplayalım. Değil mi?
Tamam hocam.
Tüm durumu şurada hesaplayalım. İki tane şekil çizdik ki ne olur ne olmaz diye, lazım olur diye. Mesela tüm durum şurada hesaplayalım. Rahat rahat olsun diye. Bakın hocam hatırlayın önceki videolarda böyle bir kısa yol öğretmiştik. Şöyle bir, bir, bir. Yani A'dan buraya tam bir, bir yolla gidebiliyor. Direkt düz bir yolla gidiyor. Mesela kuzey diye gördüğüm direkt kuzey, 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 kuzey diye gidiyor. Burası da bir. Buraya nasıl gelir? Hem buradan gelir hem de buradan gelir. Yani iki farklı şekilde buraya gelir.
Evet.
iki birden burası üç olur. üç buradan bir buradan dört.
dört.
Burası beş, burası altı. Bunları zaten burada direkt iki ile geçer. Herhangi bir yol yok. iki, üç daha buraya beş ile gider. Bakın burası çok önemli. Ekstra bir yol var. Yani beş buradan geldi. dört yukarıdan geldi. üç de ortadan gidecek. Toplamda kaç? on iki farklı şekilde buraya gelir. on iki, beş, on yedi buraya, on iki, on yedi, altı daha yirmi üç de buraya gelir. Buraya kadar var mı sıkıntı yok.
Yok.
on iki direkt olduğu gibi buraya geldi. Bir sıkıntı yok. on iki, on yedi daha otuz dokuz da buraya gelecek. otuz dokuz, yirmi üç, ee, ne etti? altmış iki mi etti? altmış iki ile de buraya gelecek. Buraya kadar var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Yok. O zaman devam ediyorum. E, otuz dokuz da buraya geldi. otuz dokuz, altmış iki daha kaç ediyor? yüz bir ihtimalle mi gelmiş oluyor? Değil mi?
Şurası altmış iki mi?
Evet.
Burası elli.
E, otuz yok altmış iki.
Tamam.
E, şurada ha, pardon pardon çok hocam haklı. E, on yedi, e, on iki daha yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi üç daha elli iki, elli iki, otuz dokuz daha doksan bir olacak. Pardon. yirmi dokuz özür diliyorum. seksen bir. Şimdi şöyle belirteyim. Evet, orada bir küçük toplama hatası yaptım. seksen bir ihtimalle biz ne yaptık? Buraya geldik. Herhangi bir sıkıntı yok. yirmi dokuz, elli iki, elli dokuz, elli iki, yirmi dokuz daha seksen bir olmuş oldu. Bu tüm durum hocam. Tüm durum belli. Anında kabak gibi yazalım buraya. seksen bir. Tüm durum bu. İstenilen duruma geldik. İstenilen durumda şöyle. Hemen şuradan şöyle yapalım. Böyle gidiyor. Daha da yukarı gitmiyorum. Çünkü C'ye uğramasını istiyoruz. Yukarı gitmemize gerek var mı? Yok.
Yok.
Bunu şöyle farklı bir renkle de yapayım. bir, bir daha iki.
İhtimal oluyor ya.
Aynen öyle. üç. Ee, burası ne geldi? dört geldi. bir, üç daha dört geldi. Burası iki olduğu gibi gidiyor. iki daha beş oldu. Biz zaten buraya ne demiştik? on iki farklı şekilde buraya gelebilir. Doğru mu? Bakın yukarısı beni ilgilendirmiyor.
Doğru.
E, on iki ile buraya elmaya doğru gitmesi lazım. Yukarıda on iki on iki diye gidecek. Çünkü yandan destek yok. on iki on iki daha. Şurası ne geldi? yirmi dört. yirmi dört on iki daha otuz altı. yirmi dört olduğu gibi buraya gelecek. yirmi dört otuz altı daha. Burası kaç etti? altmış. altmış ihtimalle ben oraya geldim.
İstenilen de bu. Değil mi? altmış bölü seksen bir oldu.
Tamamdır.
İstersek bunu sadeleştirebiliriz. Ee, yirmi bölü yirmi yedi şeklinde ben ne yapabilirim? Bunu rahat bir şekilde bırakabilirim. Var mı sıkıntı hocam?
Yok hocam.
Evet. Toplama çıkarmada sıkıntı yok.
Güzel bir soru.
O zaman geçelim. Buyurun hocam. Evet, videomuzun sonuna geldik. Dünyadaki en iyi eğitim öğretmenleri çalışırken izlemektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.